Dün yirmi sekiz Şubat darbesinin yıl dönümüydü. Bize ve özellikle genç seyircilerimize biraz anlatabilir misiniz? yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi olarak adlandırılan darbe neydi? O yıllarda neler yaşanmıştı?
Yani yirmi sekiz Şubat e, süreci Türkiye'nin e, aslında ilk kez karşıladığı bir süreç değil. Yani e, rahmetli Menderes'in idamıyla sonuçlanan yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra e, işte yetmişteki muhtıra, seksendeki e, darbe, Evren, Kenan Evren darbesi, onların devamı. E, fakat onlardan biraz farkı nedeniyle postmodern diye e, isimlendirildi, hatırlayacağız. E, neden? Çünkü askerler e, bizzat e, yönetime el koymadılar. Fakat olayın başlangıcı e, bin dokuz yüz doksan beşte Refah Partisi'nin birinci parti haline gelmesi ve dönemin e, Cumhurbaşkanı'nın da hükümeti kurmakla Erbakan'ı görevlendirmiş olması. Yani şöyle düşünün, e, o dönemde e, ve o döneme kadar e, T S K'nın, Genelkurmay'ın Türkiye siyaseti üzerinde çok büyük bir e, etkisi var. Çok büyük bir gücü var. E, mesela e, askere giden herkes e, bir briefingden geçer. <laughs> Muhtemelen siz de geçmişsinizdir. Ben de bunları defaatle dinledim askerlik yaptığım zaman. Bunlar tehlike unsuru olarak gösteriyor. Yani bölücü ve yıkıcı. Bölücü P K K, yıkıcı olan da işte tarikatlar, cemaat, Refah Partisi, siyasi İslamcı falan hepsi. Şimdi e, o çerçevede görülen e, insanlar hükümeti kurma noktasına geldiler. Yani o, o yıllara gidersek doksanlara, doksan dörtte Erdoğan İstanbul Belediye Başkanı seçildi. Yani Refah Partisi'nin başarısı aslında İstanbul'la başladı. Belediyelerle başladı diyelim. Sonra e, hükümeti kurmak e, noktasına geldi. İşte bir koalisyon hükümeti kurdular. E, Doğru Yol Partisi ile. E, Tansu Çiller e, o zaman başbakanıydı. Demirel Cumhurbaşkanlığına geçmişti. O rahatsızlık doksan beşten itibaren kaynamaya başladı. Yani e, bundan e, rahatsızlık duydu. E, yerleşik, e, laikçi e, şey diyelim yapı ve e, ilginç bir e, yani Erdoğan'ın, Erbakan'ın pardon o zaman almış olduğu bazı atmış olduğu adımlar da e, o e, reaksiyonu zaten var olan, yani zaten düşmanlık derecesinde var olan bir e, tepkiyi, öfkeyi biraz tetikledi. Yani biraz hatırlayacak olursak işte Erbakan'ın başbakanlıkta <clears throat> pardon e, tarikat liderlerine e, diyelim e, bir davet vermesi, İşte e, herhangi bir Batı ülkesine hiç gitmemişken İran'a falan böyle e, İslam ülkelerine gitmesi, D sekiz diye bir, bir girişim başlatması. E, bunlar bazı e, yapmış olduğu, vermiş olduğu demeçler. Mesela e, işte bize oy vermeyenler e, patates dinindendir gibi. Yani bu tür e, biraz tahrik edici, zaten var olan dediğim gibi bir e, şüpheyi ve korkuyu, düşmanlığı tetikleyen e, politikalar. Bunlara karşı tabii e, bir e, duyarlılık, bir e, bir Asım Bey, ben duyamıyorum sizi.
Ha, özür diliyorum. Özür diliyorum. Bir taraftan binada inşaat çalışmaları yapılıyor. Ben de seyircilerimizi ve sizi rahatsız etmemek için arada mikrofonu kapatıyorum.
Ha, <laughs> anladım.
Ee, o dönemde çok önemli bir kararı daha olmuştu aslında. Uygulaması daha olmuştu Erbakan hükümetinin. O da aslında e, ülkenin kaynaklarının, çarçur edilen kaynaklarının e, tek bir havuzda toplanarak bütün gelirlerinin onun önüne geçmeye çalışmasıydı. Mesela ben bu e, hamleyi çok değerli bulmuştum o zamanlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün gelirleri bir havuzda toplanıyordu. Bu önemli bir detaydı ve bundan da rahatsızlık duyanlar oldu galiba. Özellikle e, nemalanan kesimden bahsediyorum. Doğru mu?
Doğru, yani bir havuz sistemi e, dediler. E, yani borç almak yerine e, başka e, bankalardan ya da yurt dışından devletin bir yerde var olan kaynağının başka bir ihtiyaç olan yerde kullanılmaz, kullanılır hale getirmesi. O mali politikalar, e, maaşlarda düzelmeler, e, işte işçilerin haklarındaki gelişmeler falan. Tabii şöyle bir şey ortaya çıktı. Yani e, bir iktidar, iktidara geldiler. Tehlike olarak görülen kişiler bir de başarılı olmaya başladılar. Yani bunlar tabii ki <clears throat> pardon, süreci tetikleyen faktörler başkaları da belki sayılabilir.
Evet.
Dış faktörler de belki sayılabilir. Ama sonra işte medya üzerinden askerin demeçleriyle basın toplantılarına e, şeklinde e, bazı demeçler vesaire ile e, yirmi sekiz Şubat e, öyle bir noktaya geldi ki işte malum yirmi sekiz Şubat adı bir M G K toplantısından geliyor. <laughs> Şimdi M G K'nın yapıldığını insanlar hissetmiyor bile.
Evet.
Yani o dokuz saat süren M G K toplantısında e, Erbakan'a e, bazı yirmi e, maddelik kararları imzalamak durumunda e, bıraktılar. Ve e, Erbakan imzalamayacağını söyledi. Sonra bu e, içinde tabii e, işte mesela kesintisiz eğitim vardı o dönemde, hatırlarsınız.
Hı hı.
İmam Hatiplerin Kur'an kurslarının önünün e, kesilmesi. Çünkü o e, bunun kaynağı olarak e, görülüyordu.
Evet.
E, yani e, tabii onun o sürecin hazırlanmasında önemli e, aktörler e, vardı. Çevik Bir'i hatırlayın. E, ondan sonra e, Müslüm Gündüz, e, işte Fadime Şahin, e, Ali Kalkancı, medya tabii Hürriyetiyle, Milliyetiyle, Sabahıyla hepsi beraber <coughs> e, çok e, ilginç bir tablo e, ortaya kondu ve sonuçta e, Erbakan hükümeti e, istifa etmek zorunda kaldı.
Evet. Evet.
Erbakan istifa etmek zorunda kaldı.
Evet.
Ve Türkiye ta e, yani benim e, bazıları A K P'nin iktidara gelmesiyle bittiğini söylüyorlar. Yani şimdi e, yirmi sekiz Şubat'ın bütün uygulamaları katlanarak devam ediyor da A K P'nin iktidara gelmesi de bitmedi. Neden? Ee, Erdoğan o seçimden, yani yirmi sekiz Şubat sürecinden yasaklanan isimlerden biriydi kendisi. Bir şiir okuduğu için hapse e, gönderilmişti. Dört ay hapiste e, kaldı ve e, sonrasında e, işte yirmi yedi Nisan'da gördük bunu, iki bin yedide. yirmi yedi Nisan gece yarısı muhtırası yayınlandı. E-Muhtıra e, diye adını e, hatırlıyoruz.
Evet.
iki bin sekizde de AK Parti'yi kapatmaya kalktı. Yani yirmi sekiz Şubat devam ediyordu. E, akreditasyonumuz, yani bizim, bizim o dönemde uğradığımız en önemli sıkıntılardan biri akreditasyondu. Genelkurmay bir kararla e, askeri toplantılara Zaman Gazetesi'nin, Yeni Şafak'ın, Haber yedi'nin bir sürü e, medyanın takip etmesini yasakladı ve bu iki bin on ikiye kadar devam etti. Yani o Ergenekon, Balyoz davaları vesaire sayesinde e, biraz o yirmi sekiz Şubatçı e, refleks e, geriletildi.
Evet.
Hatırlayın, e, Abdullah Gül'ün e, eşi e, başörtülü diye Cumhurbaşkanlığına yapamayacağı söylenildi. İlker Başbuğ'un tavırlarını ve vesaire hatırlayın. Şimdi bunların hepsi silindi tabii. E, yirmi sekiz Şubat dediğim gibi e, yani o kendi resmi haliyle bile e, A K P iktidara geldikten uzunca bir süre işte yine darbe teşebbüsleri olarak bildiğimiz Balyoz'la, Sarı Kız'la e, vesaire e, devam etti aslında.
Hı hı.
Belki Türkiye iki bin on'la o meşhur referandumu e, hatırlayın. iki bin on'la on üç arası böyle bir e, şey yaşadı yani. Kısa bir e, demokratik dönem, demokratik bir bahar e, yaşadı.
Hı hı.
Sonra da zaten e, on yedi yirmi beş e, süreciyle bu sefer A K P e, çok önemli bir e, yani Erdoğan e, iktidarı tam bir U dönüşü yaparak Yani herhalde buraya geleceğiz. Tam bir U dönüşü yaparak yirmi sekiz Şubat sürecini destekleyenlerle, ki Perinçek mesela bunlardan biri, açıkça o Sincan olaylarını falan, tankların çıkmasını desteklemiş bir isimdi.
Hı hı.
Onlarla kol kola gelip e, o döneme kadar yirmi sekiz Şubatçılar ve uzantıları, işte Balyoz vesaire Ergenekon soruşturmalarında içeride bulunan ne kadar insan varsa dışarı çıkartıldı, serbest bırakıldı. Bu sefer onları hapse e, tıkanlar, onlarla ilgili soruşturmalar yapanlar, ki bu seksen yıllık Türkiye tarihinde yani yapılan ilk defa e, yaşanan e, olaylardı.
Hı hı.
Bunları e, la iktidar e, haline geldi. Ben Ahmet Altan'ın bir e, cümlesi var. Bu dönüşümü çok iyi e, anlatıyor. E, hırsızlıkla, e, hırsızlık yaparken yakalananlarla darbecilikle e, yakalananlar ittifak e, kurdular.
Evet.
E, şu anda da böyle bir dönemi yaşıyor.
Tam da tabir, tam da tabir o aslında.